Merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar dediğim gibi ev yaptım, baya bir uzun sürdü, zor oldu. İki tane demirden yaptım işte. Küçük bir ev gezintisi yapalım. Böyle geçiyorsunuz, burada bir kapı var böyle. Burada böyle bir masa, fırınlarımız var. Bir yemek pişireceğim. Ev yataklarımız var. Creeper'lardan hep ölüyordum. Çok zor <laughs> vallahi. Burada küçük bir sandık odası yaptım. Altınları demirciden, obsidyen de buldum. Takas yaptım. Böyle işte arkadaşlar ve bu kadar. Sandık odasını niye aşağıda yaptığımı soruyorsanız, çünkü burası çok küçük, o kadar sandık sığmaz. Bayağı bir küçük ev yani, bu kadar yeterli. Şimdi yanıma fırın yapacağım iki tane. Böyle dur. Madene gideceğiz arkadaşlar. Bu arada koordinatlar yazmam lazım. Konum 7 1 7 1 6 3 1 8 3. Yani 171 unutmayalım. Öbürü gerisi çok önemli değil. 171. Burada yok, burası maden bile değil. Büyük bir maden. Böyle bakıyorum, yok bir yerde. Bulamadım vallahi. <clears throat> Şurada galiba birisi maden kazıp da kapatmış. Maden nereden bulacağız şimdi? Burada ben köyde yaşamaya başladım. Burada hem ağaçlar var. Bayağı iyi. Burada iyi gelişim yaparız. Köyde yapacağım buraya. Bu arada bu köyün adı benim için yani buraya da bir ad koyalım köyümüze. Nereden başlıyoruz? Evin yakınlarında bir başlayalım madene. Ses neydi lan? Burada evi çok güzel bir yere koymadım zaten. Önemli değil.
Bir de bizi çalışma masası lazım. Gereken ne varsa alalım. Baya bir kazacağız aşağılar. Odun var mıydı? Odun kazmıştım ama nerede o bilmiyorum. Sandığa mı baksam? Bu arada meşaleleri de çaldım. <laughs> Köyün oradan yağmaladım. Ne yapacağız şimdi? Bence kırılacak balta. Birazdan zaten. Evet, dediğim gibi kırıldı. 8 tane var. Bence bu kadar yeterli. Böyle. Tamam, böyle devam edebiliriz. Aa durun. Benim demirim vardı. Kalkan yapabilirim. 15 tane demirim vardı. Bir tane böyle kalkan. Güzel. Şimdi gidebiliriz. Buradan başlayalım diyor. Konum 171. Tamam. El fenerini ne yapacağız şimdi biz? Gitmeden önce. Onu düşünmedik işte, sorun. Ben kusura bakmayın. Bayağı bir şey lazım işte. Böyle, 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 böyle. İşte buradan çalıyorum hep. Ama bunları da kırınca işte kötü oluyor da canavar falan doğar. Daha kötü olur. Ama hallederiz bir şekilde. Halletmez miyim? Hallederiz. Köyümüzün adını hala da düşünemiyorum ama aklımda.
Bence iyi kazdık. Evet. Kömür bulmamız bayağı iyi oldu. Bronzu böyle yeterli. Bence demir kazmayla kazma bence hiç iyi değil. Çünkü şunu bir önce bir tane yapalım da bir tane daha yapalım. Taş kazma yapalım, ne olur ne olmaz bir şey olur. Bu arada bir tane el fenerimiz gitmiş. Anlamadım ya. Bence güzel devam ediyoruz. Bunun adı neydi? Dur bir bakayım. Vardı. Ham bakır. Ham bakır. Ham bakır çok lazım olmayacak. Ben demir kazmayı niye saklamıyorum ki? Altın bulursak kullanırız. Daha neyle kazacağız?
Çalışma masası bende. Creeper sesi duyuyorum valla. Ama bu sefer baya bir güvenliyiz. Her an arkamda gelebilir akşam olursa var ya. Her an gelebilir. Bu arada 120 abone olmuşuz. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Video bir şey yapmadık. Video 10 dakika oldu valla. Ben ne diyeyim? Bu ne? Aha, bakırı. Bunlar çok lazım olmayacak. Nether'da da Blaze lazım. Blaze alıp ejderhayı keseceğiz. Ejderhayı kestikten sonra yine devam edeceğiz. Yani bu hayata yine devam edeceğiz. Sonra da Nether'a bir sistem kurarız. Baya bir end gözü olur. Bu arada niye? Dur. Burası dur. 70. Galiba şu anda tam evin üstündeyiz. Evin tam üstündeyiz. Nasıl da yaklaşıyor. Tam üstündeyiz, evet. Baya bir aşağı inelim. Kardeşim ben elmas istiyorum ya. Altın bulursak baya iyi olur. Hem zırhım kırılırsa benim evimde baya bir zırh var. Bence baya bir taş kazdık ama bence yetmez sanki. Dur. Taş lazım değil, böyle bir altın elmas bulmamız lazım.
Tam belli ki akşam oldu. Meşaleyi orada bırakmış. Kılıcımızı dışarı çıkartıyoruz. Bu arada arkamda direkt creeper ışınlanabilir. Bayağı basbayağı. Geldik arkadaşlar. Ne? Ok atıyor. Kim? Orada o. Başım belada. Lan! Ya ben bu canavarın. Sen bir şey yapmasın ha. Ya bıktım. İp lazım olur. Alayım ipi. Hadi. Oh be. Ne canavarlı bir savaş oldu. Ne yapsak? Köyü bir geliştirelim. Benim de bir okum vardı ama ben niye kazma alıyorum ki? Ah. Bir köyü geliştirelim. Sistem falan yapak. Zor olacak bayağı malzeme almak, kazmak. Baya böyle bir baya yukarı bir kat yapalım. Böyle merdivenlerle koyarız. Öyle öyle canavarlar yukarıda spawn olur. Onları da keseriz. Aklıma öyle bir sistem geldi. Baya bir gerekeceğini bilmiyorum ama sonuçta bir köyü geliştirmiş olur.
Bu video galiba 40 dakika olacak. Hiç haberim yok. Ama bu video yüklenmesi çok süreceğini belli. Yemek. Bir de çiğ yiyorum ha. Hiç pişirmedim. Ben niye bunları pişirmiyorum ki? Bunlar burada pişsin. Odun. Burada pişsin. Ben de o sıra yapayım. Yok, yeterince büyük değil. Tamam. Şimdi böyle bir baya bir yukarı doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 26, 27 galiba. 28, 29, 30. 30, 30 yapalım. Ama bayağı bir taş lazım olacak. Şuradaki suya hoplar mıyım? Su kovası alsaydım. Ölürsem eşyalarım gitmez. Orada spawn olurum, yine gelirim. Ama hep ölmek iyi bir şey değil. O zaman bir öleyim, su kovası yapıp yine geleyim. Bir deneyeceğim. Şuraya hoplamak. Evet, evet, evet. Bir su kova yapalım. Demir var mı? Var. 14 tane. Tron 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 tron. Aha! Set yapabiliyorum. Şansa bak. Ama bize kova lazım kardeşim. Kova lazım. Kova kova. Arkadaşlar bu arada eski YouTube kanalıma bakanlar <laughs> çok saçma videolarım vardı. Gerçekten çok. Sonra da üzülmüştüm herkes beni güldüğü için. Beni herkes gülüyordu. Ben de üzüldüm. Sonra da YouTube kanalı kapatınca ve normal videolar çekince al arkadaşım sana 100 abone.
Bu arada korku oyunlarından bayağı bir böyle korku videolarına bayağı şey geliyor. Neydi, abone. Ama ben bir canlı yayın çeksem diyor. Sanki eğrik duruyor. Ezilmiş gibi böyle. Dur şunu çekelim bir. Aşağıdaki blok sayısını saysaydım ya keşke. Bir blokta böyle bence galiba ama galiba hem bir şey olmaz. Düşmeseydin. Bu arada domuz orada <laughs> ne yapıyor? Oha! Ana iki tane inek spawn oldu. Dur dur, orada daha demin sinek eve mi girdi? Şuradaki. Çok saçma lan. Çok saçma. <laughs> Sanki orada yaşıyormuş. Çok iyi kurtuldum. Çok çok iyi kurtuldum. Oğlum bir an öleceğim sandım valla. Bayağı bir kırık taş lazım olacak. Ve odun da lazım olacak. Merdiven yapacağız. Evet, evet. Çok böyle çekişmeli bir video olacak. 5 tane kırık taş. Şansımla birkaç tane daha var ama İnşallah arkamdan creeper gelip de burayı kırmaz. Tüm köylüler de zombi oldu.
Of. Neyse. Ama seni yemeyeceğim. Gel buraya. Güzel. Köyde bir tane değil iki tane demirci buldum. O zaman kazacağız. Evet. Ben keşke video kesebilsem. Öğrenmek lazım. YouTuber olmak istiyorsanız arkadaşlar, öyle büyük YouTuber'lar gibi bence video kesmeye acilen öğrenmeniz lazım. Çünkü bayağı bir uzun sürüp video ve daha hiçbir şey yapmadığınız şeyler. Aslında ben şuraları bir kesmeyi deneyeceğim. Kesemezsem böyle kalacak. 23 dakikadır oynuyor. Bayağı bir topladık. Böyle bu kadar yeter. Şimdiliğine bir idare etsin. Şimdiliğine. Bir idare etsin de ne yapacaktım? Ok, odun. Dur. O şeyde kalmıştı galiba, değil mi? Neyse taş yapalım bir tane. Dur. Hayır, balta yapacak. Balta. Ben de sanıyorum balta yok kardeşim. Bayağı bir geliştik ya. Böyle devam edersek bence vuramadım. Bunları çiftleştirip bayağı bir tane bayağı şeyler alabilirim böyle deri.
Devam edelim. Bu arada bu odunların hepsini çubuk yaparak 20, hadi 64 olur mu? Hadi güzel. Tam 64 oldu. Tam 64. Şimdi 99 tane çubuk yapacağız. 64. Aha, 2 stek var. 2 stek. 2 stek neydi çubuk. Şimdi merdivenlerimiz gelsin. Bence hepsini boşuna yaptım. 50 ya kardeşim. 54 tane yaptım. İnşallah yeter. Lütfen yetsin. 30 blok yaptım. Yok bir de 80 olsun. <sighs> Yani bayağı uzun sürecek. Böyle yere düşe düşe yapacağız. Arkadaşlar tabii ki de aşağıya merdivenle çıkmayacağım, su kovasıyla. Hop. Koruma amaçlı bir blok şöyle koyalım. Evet. Şimdi şurada olsun. O zaman burası kalıyor. Dur.
Bu ne? Bu kadar küçük mü olur? Belli ki daha da fazla kırık taş lazım olacak. Düşme. Güzel. Arkadaşlar, video 29 dakika oldu. Videoyu şimdi kesiyorum. Ama şimdi ikinci bölümünü de yapacağım. Evet. O zaman merhaba güneş. Güneşe.